Herkes artık dövize girilmez. Tam dövize girilecek zaman. Herkes abi Bitcoin almak lazım diyor. Bir düşünme zamanı. Herkes abi altın altın diyor. Bir düşünme zamanı. Niye? Enflasyon bazında. Türkiye'nin makroekonomik verileri bazında bakıldığında kısa vadeli dış borç, uzun vadeli dış borç, Merkez Bankası rezervleri tamam rekor kırıyor ama 38 milyar dolar neresinden bakarsan bak bu kadar yani. Bunlar senin riskleri. Bunu bir tarafa koyduk. Dünyaya bakalım abi. Dolar endeksi en dip seviyelerinde. Şu anda dolar dünyadaki en ucuz ürünlerden birisi. Türkiye'de zaten ucuz. Ne diyoruz? Kriterimiz ne? Bir ürün ucuzsa alınır. Gözünü kapat al kardeşim. Bir ürün ucuzsa alınır. Hadi size doları söyleyeceğim ama kriptodan örnek vereyim. AVAX 45 dolar. Alır mıyım? Almam abi. XRP, Ripple kaç dolar? 0,62 dolar. Alır mıyım? Alırım abi. Çünkü potansiyel değerinin çok altında. Örnek Fantom 0,49'da çok mu yükseldi? Bayağı yükseldi. Ama günün sonunda 3,5-4 dolar seviyelerinde geldi. Daha ucuz ama çok ucuz değil. Şimdi dönelim dövize. Dolar şu anda çok ucuz ama abi para girişi olacak. Para girişi olunca dolar 1 lira mı olacak abi? Ya daha yeni ilaç sektöründe düzenleme yaptılar kardeşim. İlaç fiyatları biliyorsunuz ayrı bir kurla belirleniyor. 14 euro seviyesinden belirleniyordu. 17 nokta bilmem kaça çektiler. %25 zam yaptılar. İhracatçı siz sanıyor musunuz ki şu anda maliyetlerini 30 lira üzerinden yapıyor? Ya da üretici ya da imalatçı siz sanıyor musunuz ki 30 liralık dolar kurunu baz alıyor? Reel sektör iç piyasada sanıyor musunuz ki 30 liralık dolar kuru üzerinden işlemler görülüyor? 2024 projeksiyonlarında beklentiler şu bu falan deyip Merkez Bankası anketine katılan uzmanların beklentilerine mi bakıyor bu isimler? Aptal mı bunlar? Bunlar yıllardır kendi kurlarını belirliyorlar zaten. Kur onların belirledikleri gerçek noktaya öyle ya da böyle gidiyor, gitmek zorunda. Bu adamlar ikinci bir zam daha yapıyorlar. Enflasyonun temel nedenlerinden birisi bu. Çifte kur etkisi aslında. Bakın çifte kurla kastettiğim iki farklı fiyattan bahsetmiyorum. Bugün ekranda siz 29 lira görüyorsunuz ya dolar kurunu. Reel sektör, ticaret erbabı, üretici ya da kimse bunu 40 liradan belirliyor. Sonra döviz 40 liraya geldiğinde dövizin gerçek değeri 40 lira olmadığı için 60 lira olduğu için bu kez 60 liraya göre fiyatlıyor. Bu da çifte kur etkisi yaratıyor. Çifte zam etkisi yaratıyor. Çünkü adam sattığı malı yerine koymak zorunda arkadaşlar. Hani ben 45 lira falan filan diyorum ama itidalli konuşuyorum. Aslında doların olması gereken yer 50 liranın üstü arkadaşlar. Çok net söylüyorum. 50 liranın üstü. Biz bir yığın şeyi dışarıda bırakıyoruz. Bir yığın problemi dışarıda bırakıyoruz. Diyoruz ki 40-45 45 lira aralığında bir yerde dolar. Hayır, 50 liranın üzerinde şu an itibariyle dolar kuru. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Dolayısıyla demek ki doları yukarıya doğru itmeye devam edecek. Şu anda yediğimiz, içtiğimiz, hatta devamını yaptığımız her şey vergiden dolayı bu kadar yüksek. Enflasyonun bu kadar yüksek olmasının temel nedeni devletin ta kendisi arkadaşlar. Sürekli bir stokçu, sürekli bir fırsatçı falan aranıyor ya piyasada. En büyük fırsatçılığı devletin ta kendisi yapıyor. Vergilerle, yüksek vergi oranlarıyla, ekstra vergi oranlarıyla, ekstra fiyat zamlarıyla bugün yönetilen ve yönlendirilen fiyatlar diye bir fiyat sınıfı var arkadaşlar. Ne o biliyor musunuz? Devletin birebir fiyatı belirlediği ürünler demek. Benzin, mazot. Onlar kendi içinde zam yapıyorlar. Hadi oradan canım. Sen karar veriyorsun. Karar verici sensin aslında. Benzine 2 lira zam geldi mi bunu o sektör temsilcileri yapmıyor. Bunu devletin ta kendisi yapıyor. Karar verici devletin ta kendisi. İnternet fiyatları. İşte o sektörün temsilcisi. Yo, devlet yapıyor bunu. Şimdi bunlar yönetilen, yönlendirilen fiyatlar. Bir de diğer tüm fiyatlar var. Aslında orada da devlet zam yapıyor. KDV'yi %18'den %25'e çıkar. Ya da devlet diyor ki fiyatları yükselt kardeşim. Buna zorluyor. Niye buna zorluyor? Çünkü 10 liraya satarsa devlet ondan 1.8 liralık dolaylı vergi geliri elde ediyor. İşte KDV o bu vesaire 1.8 lira alıyor. Ama o adam ürünü 100 liraya satarsa devlet 18 lira alıyor. Anladınız mı arkadaşlar fiyatlar niye yükseliyor? Mesele aynı oran olması değil. Mesele kasaya giren para miktarının ne olduğu. Devlet 1.8 lirayı bana yetmez. Sigarayı 50 lira yapın, 55 lira yapın, 60 lira yapın. Ben bundan %20, %18 neyse KDV alıyorum. Başka vergiler de alınıyor bu arada. 50 liradan ne kadar alırım kardeşim ben? 10 lira, 8 lira, 9 lira. Neyse bu kadar vergi alırım. Ama sen sigarayı 10 liraya satarsan ben 1 lira alırım. Benim işimi görecek bu diyor. Görmez. Saray harcamaları var, araba harcamaları var, lüks arabalar falan kiralanıyor, satın alınıyor, uçak harcamaları var. Var oğlu var. 3-4 tane maaş harcamaları var. Milletvekillerinin maaşları var. Milletvekilleri sizin gibi ya da benim gibi ırgat değil. Milletvekillerinin maaş alması gerek. Sen 11.400 lirayla idare edebilirsin. Emekli olarak 7.500 lirayla yaşayabilirsin. Dul ve yetim olarak 3.000-4.000 lirayla geçinebilirsin. Ama koskoca milletvekili nasıl geçinecek? Koskoca milletvekilinin alması gereken en az 75.000 lira. Yeni zamla birlikte 100.000 lira. Şimdi o koskoca milletvekiline bu ödemelerin yapılabilmesi için senin sigaranın fiyatının artması gerekiyor, ekmeğinin fiyatının artması gerekiyor, alkolünün fiyatının artması gerekiyor, taksi fiyatlarının artması gerekiyor, otobüs fiyatlarının artması gerekiyor, su fiyatlarının, doğalgaz fiyatlarının, benzin fiyatlarının, mazot fiyatlarının artması gerekiyor ki o koskoca milletvekiline biz 100 bin lira ayda para verebilelim. Aynı zamanda o koskoca milletvekilini 2 yıl içerisinde emekli edebilelim. 20 yaşında olsa bile. Çünkü o koskoca bir milletvekili. Sen ırgatsın. Sen milletvekiline hizmet etmek için varsın. Asıl olan milletvekili. Bakmayın orada vekil yazdığına. Vekil yazıyor olabilir. Buna takılmayın arkadaşlar. Aslında milletin ta kendisi oradaki. Biz vekiliz. Biz onlara bakmakla yükümlüyüz. Biz onlara oluk oluk para akıtmakla yükümlüyüz. Biz ekmeği 15 liraya alacağız canım, ne var yani? 11.400 lira asgari ücret alacağız. Toplam çalışanın neredeyse %50'si ortalama maaş alır gibi asgari ücret alacak. Emekli 7.500 lirayla geçinecek. Geçinemediği için sokakta mendil satacak. Ama koskoca milletvekilinin mutlaka ama mutlaka o 150-200 bin lira olan emekli maaşıyla birlikte 150-200 bin lira olan maaşını ödemek zorundayız arkadaşlar. Şimdi 600 tane milletvekili var, ne olacak diyenler olabilir. O emekli olanları ne yapacağız? Mecliste olmayanları ne yapacağız? Onlara para oluk oluk akmaya devam ediyor. Onlara biz ödeme yapmak zorundayız. Koskoca milletvekili ya. Koskoca milletvekilinin önünde polisin ne önemi var? Polis memurunun, emniyet müdürünün ne önemi var? Öğretmenin ne önemi var? Okul müdürünün ne önemi var? Doktorun ne önemi var? Ayakkabı tamircisinin ne önemi var? Esnafın ne önemi var? Memurun ne önemi var? Koskoca milletvekili var orada ya. Herkes haddini bilecek arkadaşlar. Biz haddimizi bilmiyoruz vatandaş olarak. Yani biz hadsiziz. Birkaç kere böyle eleştirdim. Hatalıyız. Kusura bakmasınlar. Haddimizi aştık ya. Vatandaş olarak haddimizi aşıyoruz. Hadsiziz. Koskoca milletvekilleri bunlar ya. Koskoca bakanlar bunlar ya. Koskoca cumhurbaşkanı bunlar ya. Bunlar üstün insanlar. Biz 1920'li yıllarda cumhuriyeti falan ilan etmedik ya. Saltanatı falan kaldırmadık ha. Oligarklara hayır demedik. Sınıf farklılıklarına hayır demedik ha. Bu ülke eşitler ülkesidir. Kadın erkek eşittir. Öğretmen maaşı milletvekiliyle aynı olacaktır. Hatta milletvekili öğretmen maaşının bile altında olacaktır. İnsanlar fakirleşmeyecektir. Türkiye'nin büyümesinden ve gelirinden herkes hak ettiği payı alacaktır. Bunun için tarım tesisleri, sanayi tesisleri, entegre tesisler kurulacaktır. Bankalar kurulacaktır. Devlet öyle ya da böyle her şeyin içerisinde olacaktır. Bu ülkeye katma değer yaratan büyük dev sanayi kuruluşları kurulacaktır. Bunları biz yapmadık ya, ya da yaptık da bunlara gerek yok. Şimdi sınıflar var kardeşim. İşte sağ olsun bizi yönetenler, yöneticiler onlar. Yönetiyorlar bizi. Sağ olsun bizi yönetenler ve diğerleri. Diğerleri biziz ha, yanlış anlamayın. 11.400 lira asgari ücret alanlar. Bugün 17.000 lira konuşuluyor. Bir de bayram havası estirilmeye çalışıyor. 17.000 lira kardeşim, 17.000 lira ya. Çarp böl çıkar yoksulluk sınırının 3'te 1'i. 17.000 lira. Bugün 17.000 lira konuşuluyor. Çarp böl çıkart, ilk maaşınızı alacağınız gün açlık sınırının altında kalacak. Yoksulluk sınırının 4'te 1'ine düşecek. Madem kardeşim enflasyon yok, bilmem ne yok falan yok filan yok. Madem hepimiz fakirlikte buluşuyoruz, özür dileyerek söylüyorum, affedersiniz. O zaman koskoca Milletvekillerinin maaşını da asgari ücret seviyesine getirsinler. Çünkü koskoca bir maaşsa eğer asgari ücret, değil mi? Ortalama ücret haline gelmiş. Koskoca bir maaşı, asgari ücret maaşını verelim vekillerimize, verelim bakanlarımıza, verelim cumhurbaşkanımıza, verelim muhalefet temsilcilerimize. Bu arada muhalefet temsilcilerinin saltanatı da apayrı. Gidin genel merkezlere, ne demek istediğimi anlarsınız. Ben yanlışlıkla gittim biliyorsunuz bir dönem böyle bir ulan acaba siyasete girsek mi falan filan kafasıyla. Girmemle çıkmam bir oldu ya. Saltanat her yerde. Katlar arasında yolculuk yapamıyorsun. Her yerde saltanat. Siz sanıyor musunuz ki sadece iktidarda olanlar saltanat sürüyor? Hayır. Saltanat her yerde. Siyasetin her noktasında, her mecrasında. Selçuk Bey, Reis Erdoğan emekliye büyük zam vermeli. Bence vermemeli. Reis Erdoğan reisliğini yapmalı burada. Söyleyeyim size. Emekli maaşını 216 liraya. En düşük emekli maaşını 216 liraya. Asgari ücreti 163 liraya çekmeli. Tekrar söylüyorum. Reis reisliğini yapmalı. Emekli maaşını 216 liraya. Bakın küsuratıyla söylüyorum. Asgari ücreti de 163 liraya çekmeli. Yani 2001 seviyesine getirmeli. Bütün fiyatları da 2001 seviyesine çekmeli. Hodri meydan. Bütün fiyatları. Aynı zamanda ayrıcalıklı olduklarını düşünen bütün vekil maaşlarını asgari ücret seviyelerine getirmeli. Aynı zamanda milletvekilliğinden emekli olunmaz. Milletvekilliği bir meslek değildir kavramı içerisinde milletvekilliğinin emeklilik ayrıcalığını, başka bir şey söyleyecektim de ağzıma geldi söylemeyeyim, ayrıcalığını mutlaka kaldırmalı. Ben varım. Asgari ücret 163 lira olsun. Emekli maaşı, en düşük emekli maaşı 216 lira olsun. Bu arada biz emekli maaşını konuşuyoruz. 11 bin olacak falan filan. Bir dakika hop. En düşük emekli maaşı 2001 yılında asgari ücretin 1,5 katıydı. Ne oldu? Niye bugün o seviyelerde değil? Ha şunu da söyleyenler var. Abi bedavadan para. Yok ya. 30 yıl prim ödüyor adamlar. Bedavadan para alan 2 yılda emekli olan milletvekilinin ta kendisidir. Eşek gibi çalışıyor. Çalışırken bir de prim ödüyor. Para veriyor. Hem de yüksek miktarlarda para veriyor. Eşek gibi vergi ödüyor bir de. O vergiyi de giderlerinden düşemiyor. Bu ülkenin insanları, memuru, işçisi ondan sonra emekli oluyor. Ne demek en düşük emekli maaşı asgari ücretten düşük olacak? En düşük emekli maaşı asgari ücretin en az 1,5 katı olacak. Tarihin en yüksek asgari ücretini vermeyin bize. 216 liralık emekli maaşını verin. En düşük emekli maaşını. 163 liralık asgari ücreti verin bize. Bütün fiyatları da o seviyeye geri çekin. 2001'deki seviyeye geri çekin. Var mısınız? İşverenler hani yüksek giderlerden şikayetçiydi ya arkadaşlar. Reis bunu uygulamaya koysun. En çok kim bağırır biliyor musunuz? İşverenler. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bütün katkı yapan dostlarımıza abone olarak, beğenerek, nakdi olarak Ya da manevi olarak. Burada olup bizi izleyen tüm dostlarımıza da sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız. Hoşça kalın, mutlu kalın, kendinize iyi bakın.